Eşref'in bu olaylarla ne alakası var?
Niye işaret etti seni?
Hiçbir fikrim yok.
Eşref çıldırtma beni, söyle. Daha önceden tanıyor musun bu çocuğu?
Sizce böyle bir şeyi kim yapmış olabilir? Belki size düşman biri. Olamaz mı yani?
Benim düşmanım yok ki.
Ya Eşref'in düşmanları?
Sen içerideyken Nisan'ın harika geleceğini düşünüyorduk. Her gün ya adliyedeyiz ya mezarlıkta.
Konumuz o adam değil, konumuz sensin. Aşık olmak, acı çekmek demektir. Senin kadar ölüme bu kadar yakın bir adama aşık olmak dünyanın en acı verici şeyi.
Dinçer, etrafında dolanmasını istemiyorum.
Sen kim olarak bunu söylüyorsun bana?
Eşref Tek olarak.
Tek gitme.
Benim adım Eşref Tek. Tek geldim, tek giderim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.